Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sizi beğeni bırakmaya ve abone olmaya davet ediyorum. Böylece Galatasaray'ın en son yeniliklerini her zaman öğreneceksiniz. Galatasaray ve Fenerbahçe sadece şampiyonluk mücadelesi vermekle kalmıyor, aynı zamanda Türk futbolunun bir cevherini de kovalıyor. Şu anda Union Berlin U19 takımında oynayan genç Barış Kalaycı, performanslarıyla dikkat çekiyor. Barış Kalaycı 18 yaşında ve Galatasaray'ın radarında olduğu gibi, Fenerbahçe, Fiorentina, Udinese ve Parma da yetenekli oyuncuyu izliyor. Transfer piyasası söylentileri ve genel haberler hakkında özel bilgiler almak için sadece burada kanalımızda bulabilirsiniz. Abone olun ve yeni güncellemelerden haberdar olmak için bildirim zilini etkinleştirin.